Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber etkin çarpışmayı göreceğiz. İyi seyirler. Bazı taneciklerin çarpışmalarına ait gösterimler şu şekildedir. bir, iki, üç. Buna göre verilen çarpışmalarda hangilerinin etkin çarpışmadır? Arkadaşlar, etkin çarpışma yeterli kinetik enerjiye sahip. Yeterli bir enerjisi varmış. Kimyasal türler uygun geometri ile çarpışmaları sonucu ürün oluşur. Buna etkin çarpışma denilir arkadaşlar. Yani kimyasal türlerin bir yeterli kinetik enerjisi olacak ve uygun geometriyle çarpışacaklar, bir ürün oluşturacaklar. Eğer böyle olursa etkin çarpışma olur. Birinciye bakalım. Bununla bu çarpışmış. Bakalım Z, Y, X mi olmuş, olduğu gibi kendisi mi olmuş, yoksa farklı şeyler mi oluşmuş bakalım. Aha baktık. Aa, bu bunlara benzemiyor ki. Bu da bunlara benzemiyor. Hop ayrılmışlar. Ayrılmışlar geç. Adama yeterli kinetik enerjiye sahip uygun geometri çarpışmışlar ki bunların farklı bir şeyler elde etmişler. Ürün elde etmişler. O zaman birimiz etkin çarpışmadır. ikiye bakalım. X, Y, Z, X, Y, Z çarpışmış. Bakalım aynısı mı durmuş, farklı şeye mi dönüşmüş? X, Y. Aha bak bu Z'den ayırmış. Z'den ayrılmış. Bu da X, Y'den ayrılmış. Birleşmiş Z ile. Aha, o zaman bu da etkin çarpışmadır. Bu da etkin çarpışmadır. üçe bakalım. Z, Y, X, Z, Y, Z, Y, X. Acaba aynısı mı olmuş? Farklı şeye mi dönüşmüş? Bakalım. Z, Y, X, Z, Y, X. E arkadaşım bunda hiçbir şey değişmemiş ki. Adam olduğu gibi çıkmış. O zaman bu adam ya yeterli kinetik enerjisi çarpışmamış ya da düzgün geometri şekliyle çarpışmamıştır. Ya da ikisi de olmayabilir arkadaşlar. Yani üç etkin çarpışma değildir. Cevap bir ve iki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.